İmam Müslim rahimehullah nakletmiş Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen birazcık uzunca bir rivayet. Diyor ki Ebu Hureyre Hazretleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kabristana geldi. Muhtemeldir ki Baki kabristanına gitti Efendimiz. Ve kâle buyurdu ki Esselamu aleykum dâre kavmin mu'minin. Ey müminler topluluğunun yurdu, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Ve inna inşaallahu bikum lahikun ve inşallah biz de sizin arkanızdan geleceğiz. Böyle dedikten sonra Efendimiz vedittu enna kad ra'ayna ihvanena buyurdu. Kardeşlerimizi görmemizi arzu ederdim. Bunun üzerine kalu yanındakiler dediler ki evelesna ihvaneke ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz ey Allah'ın Resulü? Kale buyurdu ki entum ashabi, siz benim ashabımsınız. Ve ihvanunellezine lem ye'tu ba'd. Kardeşlerimiz ise henüz gelmediler. Bizden sonra gelecekler. Bu defa oradaki sahabiler dediler ki senden sonra gelecek olan ümmetini sen nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın Resulü? Fekale buyurdu ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz لَوْ اَنَّ رَجُلًا لَهُ خَيْلٌ غُرٌّ مُحَجَّلٌ بَيْنَ زَهْرِ خَيْلٍ. Öyle değil midir ki bir kimsenin atı olsa, ayakları sekili, ayaklarında beyazlık ve alnında beyazlık, gurrun muhaccelun, abdest azalarından dolayı müminin ahirette abdest azalarının beyazlığı, o azalardan çıkacak nuru anlatan bir tabir bu. Gurrun muhaccelun, esasen gur atın alnındaki beyazlık, bu tahcil de ayaklarındaki beyazlık. Efendimiz bir misal veriyor. Diyor ki sizin böyle atınız olsa, alnında ve ayaklarında beyazlıklar olan atınız olsa ve o beyne zahrey haylin duhmun buhmun bir at sürüsünün içinde olsa ve onlar safi siyah olsa, simsiyah olsa renkleri o at sürüsünün, o alnında beyazlık, ayaklarında beyazlık olan atını oradan kişi tanımaz mı? Hemen görür görmez o beyazlık kendisini gösterir. Galu bela dediler ki evet öyledir ey Allah'ın Resulü. Bunun üzerine buyurdu ki gâle fe innehum ye'tûne gurren muhacceline minel vudu'i. Onlar kıyamet günü abdestten dolayı azaları parlar, beyaz olduğu halde gelirler. Ve ene faratuhum alel havd. Ben onlardan önce havzın başına varırım buyurmuş. Şöyle devam ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bir kısım kimseler olur. Efendimiz ben onlardan önce havuza giderim buyurmuştu. Rivayet Kitabımızdaki rivayet öyle bitmişti. Devam ediyor Efendimiz. Ben havzın başına gittikten sonra bir kısım kimseler havzımdan alıkonurlar. Onlar da havzıma doğru gelmek isterler ama oradan alıkonulurlar. Yolunu şaşırmış bir deve gibi melekler onları alır. Burası sizin yeriniz değil, hadi kendi yerinize der gibi onları ait oldukları yere doğru sürerler. Fe unadihim, bunun üzerine ben seslenirim meleklere veya onlara. Ela helummu, bu tarafa gelin veya bırakın onlar gelsin. Başka bir rivayette ashabi ashabi, bunlar benim ashabım, bırakın gelsin. Ama denir ki innehum kad beddelu ba'dek, onlar senden sonra işi değiştirdiler ve gerisin geri topukları üzerine dönmeye devam ettiler. Sen yani senden sonra böyle işler ihdas ettiklerini bilmiyorsun. Senden sonra, nitekim başka bir rivayette de bu ifade geliyor. Sen onların senden sonra neler ihdas ettiklerini bilmiyorsun. Feakulu, ben de bunun üzerine derim ki suhkan suhka, uzak olsunlar. Götürün benden uzak olsunlar. Burada demek ki ümmeti Muhammed'i diğer ümmetlerden ayıran bir şey olacak kıyamet günü. Ümmeti Muhammed abdest azalarındaki parlaklıktan, nurdan, beyazdan, beyazlıktan tanınacaklar. Efendimiz her kimin abdest azalarında beyazlık varsa o benim ümmetimdir diye tanıyacak. Rivayetin başında, baş kısmında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabristana girdiği zaman, bunu başka rivayetlerden de biliyoruz. Onlara, orada yatan mevtalara selam veriyor. Diyor ki müminler topluluğunun yurdu, selam sizin üzerinize olsun. Biz de inşallah size kavuşacağız, arkanızdan geleceğiz. Ölülere hitap edilir mi? Edilir. Ölüler duyar mı? Duymayana hitap edilmez. Demek ki duyuyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz selam verdiğine göre, hitap ettiğine göre demek ki duyuyorlar. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kabristana bu şekilde selam verdikten sonra İnna inşaallahu bikum lahikun buyuruyor. İnşallah biz de size katılacağız, size dahil olacağız. Burada ölüm hak olduğu için, her canlı ölümü tadacağı için acaba Efendimiz niye inşallah demiş, böyle buyurmuş diye sormuşlar ve cevapları üzerinde çeşitli şeyler söylemiş şarihler. Teberrüken olabilir demişler veya Efendimiz Baki kabristanına defnedilip edilmeyeceğini bilmiyordu. İnşallah biz de buraya defnediliriz anlamında söylemiştir demişler. Veya bu müminlere bir beklentilerini ifade etme konusunda müminlere bir irşat olsun. Umduğunuz, beklediğiniz işleri dile getirirken mutlaka inşallah deyin, bir irşat olsun şeklinde de bu maksatla söylemiş olabilir diyor şarihler. Ve inna kad ra'ayna vedittu enna kad ra'ayna ihvanena ifadesi, arzu ederdim ki kardeşlerimizi görelim.
Bunun üzerine sahabe-i kiram, orada bulunanlar belki biraz gıpta ile ey Allah'ın Resulü biz senin kardeşlerin değil miyiz diyorlar. Efendimiz hayır siz benim ashabımsınız buyuruyor. Demek ki ashab başka, kardeş başka. Hangisi daha üstün? Şüphesiz ashab daha üstün. Çünkü ashabın üstünlüğü Kur'an ve sünnetle sabit, faziletleri, diğer kuşaklara olan meziyetleri, üstünlükleri Kur'an ve sünnetle sabit. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biraz bunu vurgulayarak hayır siz benim ashabımsınız buyuruyor. Kardeşlerimizse ve ihvanun ellezine lem ye'tu ba'd, henüz gelmediler onlar. Demek ki sizden sonra gelecek kuşaklar demek istiyor Efendimiz. Onlardan kardeşlerimiz diye bahsettiğine göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada onların sahabi olmak, tabi olmak, tebe-i tabiinden olmak gibi meziyetlerden mahrum oldukları için onların da ayrı bir meziyete sahip olduğunu ifade etmek üzere Efendimiz burada kardeşlerim buyurmuş. Kardeşlerimiz, ümmetim diyebilirdi mesela. Nitekim birçok rivayette bunu görüyoruz ama burada kardeşlerim diye ifade buyurmuş ki burada da o hayırlı nesiller oldukları hadiste ifade buyurulmuş ilk üç kuşak dışında onlardan sonra kıyamete kadar gelecek olanların da bir meziyete sahip olabileceğini, olduğunu ifade etmiş oluyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Acaba Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onları niye görmeyi arzu etmiş olabilir? Arzu ederdim ki kardeşlerimizi görelim, görmeyi arzu ederdim. Bu mefruz soruya da cevap verirken alimler demişler ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde yaşamak bizatihi onun mübarek varlığı dolayısıyla ayrı bir mazhariyettir, ayrı bir avantajdır. Yani düşünün ki aranızda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam canlı bir şekilde yaşıyor. Sabah kalktığınızda yüzünü görebiliyorsunuz, dokunabiliyorsunuz. Yanında, yakınında, sohbetinde bulunabiliyorsunuz. Bu dille, kelimelerle ifade edilemeyecek bir mazhariyettir. Bu mazhariyete nail olamamış kuşaklar var. Bunlar özellikle bizim gibi ahir zamanda yaşayan kuşaklar, fitnelerin son derece yaygın ve etkin olduğu zaman dilimlerinde onun sünneti üzere, onun sireti üzere yaşama azmini, iradesini, kararlılığını elden bırakmamakla aslında şayanı şükran bir iş yapıyor. Bu son derece önemli bir meziyettir aslında. Düşünün ki Kur'an nazil olduğunda biz orada yoktuk. O atmosferi bilmiyoruz. Sünnet-i seniyye varid olduğunda hayatı gün be gün, an be an inşa ederken biz orada yoktuk. Bunları biz bugün metinlerden okuyoruz. O metinlerde gördüğümüz şeyi kişiliğimize, dünyamıza ve hayatımıza intikal ettirmeye çalışıyoruz. Yani iç içe birçok zorluk var. Artı dışımızda bir dünya var ki aman Allah, müminin imanını çalmak üzere kodlanmış her şey sanki.
İstikamet üzere bir hayatı imha etmek üzere kodlanmış bir hayat var. Sanki bu hatta öyle bir tehlike, öyle bir virüs ki bizatihi Müslümanlar, bir kısım Müslümanlar eliyle üretiliyor. Öyle kendi kendini üreten bir virüs. Dolayısıyla müminler hem içeriden hem dışarıdan çok boyutlu, çok tehlikeli risklerle, fitnelerle her an, her gün yüz yüze. Böyle bir ortamda insanın istikametini muhafaza etmesi, sünnet-i seniyye üzere yaşama iradesini koruması, ısrarla bunu devam ettirmesi, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kardeş olma meziyetini ne onu ulaştırıyor. Böyle bir imkanı ona sunuyor. Yani dünyayı ve içindekileri bir tarafa koyun. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in kardeşim demesini bir tarafa koyun. Evet, işte o başlı başına dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Bunu yapabilmek, bunu başarabilmek, özellikle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünnetini, rehberliğini hayatın dışına itme konusunda Müslüman gayrimüslim adeta herkesin el ele verdiği böyle bir ortamda bu iradeyi koruyabilmek, evet bu çok zor bir şey. Ama işte karşılığında da bir kardeşlik var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kardeş olma mazhariyeti var, nailiyeti var. Bu çok zor bir şey gerçekten. Cenab-ı Hak bizleri o müstesna mazhariyete nail eylesin. Evet, sahabe-i kiram tabi soruyor. Onlar henüz gelmediyse onları nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın Resulü? Efendimiz buyuruyor ki sizden birinin bir atı olsa, alnında beyazlık, ayaklarında beyazlık olsa ve o simsiyah bir at sürüsünün içinde olsa onu tanımaz mı? Tanır. İşte onlar da abdest azaları parlar, nurlu bir vaziyette gelecekler buyuruyor Efendimiz ve ben onlardan önce havuzun başında olacağım.